Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün gizli eşyaları bulacağız. Vallahi sizin için çok eğlenceli bir oyun buldum. Bakın şimdi bu arkamda gördüğünüz yerler değişik değişik haritalar. İlk haritamız burası. İkincisi de burası şehire benziyor. Üçüncüsü de bir sahil kenarı gibi duruyor. Dördüncüsü karlarla kaplı bir yer, Antarktika'ya benziyor. Beşincisi çok güzel ya. Çikolatalar, donutlar falan var içeride. Altıncısı da yine bir tatil beldesi gibi. Yedincisinde yanardağ var, tehlikeli görünüyor. Sekizincisi de roketle, yani uzayda olabilir arkadaşlar. Ve hepsini geçtikten sonra bu kapımız açılıyor. Ve bu kapının arkasında ne var gerçekten çok merak ediyorum. Herkes tahminlerini yoruma yazsın. Burada hediyelerimiz var. İlk hediyemiz açılmış ve 5 tane yıldız verdi bize. Bu arada yıldızları biriktirerek de yeni petler açıyoruz arkadaşlar. Hadi o zaman ilk haritamızı yapmaya başlayalım. İlk haritamız bir orman. Ve ormandaki nesneleri toplayacağız bu şekilde. Tabii hepsinin belli bir sayısı var. Mesela yaprak aldım ve toplam 4 yaprak varmış. Bir tane burada salyangoz var, beyaz bir yaprak var. İşte böyle böyle tüm eşyaları toplayıp haritayı tamamlayacağız. Bu ormanda da her yer birbirine benziyor gibi. Ama Allah'tan eşyaları görebiliyorum arkadaşlar. Mesela bir tane çiçek aldık. Bir dakika ya, yanlış bir şey açıldı. Bir tane daha salyangoz aldık. Bir tane daha yaprak aldık. Burada dal parçası var, onu da aldık. Beyaz yaprağımız var. Oğlum çok kolaymış bu ya. Hemencecik buluyorum, gördünüz mü? Bir yaprak da burada var. Bir tane yaprak kaldı bulmamız gereken. Burada bir odun parçası var. Onu alalım hemen. Hemen şu karşıda ahududumuz var. Onu da alalım. Bir tane de arı buldum. Vallahi çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Burada bir sürü şey buldum. Şu yukarılarda da saklanmış bir şeyler olabilir mi acaba? Şöyle bir bakayım. Ne olur ne olmaz. Belki buralardan da bir şeyler çıkabilir yani. Ama şimdiye kadar da pek bir şey görmedim. Oğlum yukarıdan ormana bakmak çok zevkliymiş ha. Burada da bir şey yok gibi. Bir tane yaprak buldum aşağıda. Küçük bir gölet var burada. Bir tane de çiçek buldum. Bir tane blueberry buldum. Şu karşıda da yine ahududu var. Onu da alalım. Oğlum bayağı iyi gidiyoruz ha. Bir tane daha salyangoz, beyaz bir yaprak daha buldum. Burada başka bir şey yok galiba. Bir de şu havuzun diğer tarafına bakalım. Bir tane daha blueberry buldum. Ve blueberry'leri tamamladık. Bir tane de arı buldum. Şelalenin arkasına da saklanmış bir şey yok.
Oha, bir tane de beyaz yaprak buldum. Onu da aldık. Bir tane parça var, onu da aldık. Oğlum bayağı bir şeyi tamamladık ha. Çok az kaldı bence. Buralara bakmış mıydım daha önce? Vallahi her yer birbirine benziyor. Bir tane daha arı buldum. Bu ağaçların altında da bir şey yok. Aha, bir tane de arı burada var. Bunu da aldım. Oğlum iki arı sokmadı bize ha. Her yer arı dolu. Bir çiçek, bir salyangoz, bir de ahududu aldım. Ahududuyu da tamamladık. Anam, hepsini bitirmişiz. O zaman hızlıca lobiye tekrar dönelim. Vallahi tahmin ettiğimden daha kolay çıktı arkadaşlar. Tabii ilk bölüm olduğu için de olabilir. Ama hızlıca bitirdik. Burada hediyemiz var. Hediyemizi de aldık. Toplamda 60 tane yıldızımız oldu. Şimdi hızlıca diğer haritaya geçelim. Bakalım buradaki eşyaları ne kadar sürede bulacağız. İşte geldik. Bir tane lastiğimiz var, faremiz var, çöp poşeti, kırmızı araba, para. Sanırım gevrek de bu, çöp kovası ve su şişesi var. Tamam ya, kolaymış, hepsini buluruz şimdi. Bakın kırmızı araba burada bile. İlkini bulduk. Bir tane çöp kovası var, bir tane de çöp poşeti. Ve bir tane de para. Vallahi çok hızlı başladık ha. İlk önce haritanın etrafından bir dolanalım şöyle. Burada para bulduk. Başka bir şey görünmüyor. Oha, farenin birini bulduk. Gayet iyi gidiyoruz. Burada bir çöp poşeti, bir tane daha fare var. Galiba bu fare ara sokaklarda arkadaşlar. Bir tane çöp kovası bulduk. Bir de şu tarafa doğru bakalım. İşte kırmızı arabanın diğeri burada. Başka da kırmızı araba yokmuş zaten. Bakalım burada ne var? Bir tane çöp kovası. Oha, bir tane de lastik buldum. Kim bıraktıysa acaba bunu buraya? Şu tarafa bakalım. Parayı bulduk. 2 tane para kaldı bulmamız gereken. Şu evlerin arasına bakalım. Bir tane daha çöp kovası bulduk. Vallahi çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Bu bankın arkasında. Oha, bir tane de fare buldum. Tamamdır, onu da aldık. Burada bir tane Oğlum çöp poşeti koymuşlar ha. Görmüyordum az kalsın. Bunun içinde de yine fare var. Şu arkada para gördüm. Parayı da aldık. Bir tane çöp poşetimiz var. Onu da alalım şöyle. Oha, şurada hemen su şişesi gördüm lambanın altında. Onu da aldık. Vallahi bayağı bir azalttık arkadaşlar. Burada arabalar var. Otopark gibi bir yer galiba burası. Bu arabada da bir şey yok. Bir tane daha fare buldum ve fareleri de tamamladık. Şu orta alanlara hiç bakmadık ya. Bir de içeriye doğru bakalım. Oo, gevrek buldum. Bir tane de su şişesi buldum ve su şişelerini de tamamladık. Buradaki işimiz de bitti. Şöyle kenardan devam edelim. Şu karşıda yine açık bir yer var. Burada da vardır kesin bir şeyler. Oha, 2 tane gevrek buldum arkadaşlar. Ve gevrekleri de tamamladık.
Şimdi bir lastik, bir çöp poşeti, bir para, bir tane çöp kutusu lazım. İki tanesini hallettik. Lastik ve para kaldı galiba. Onları da hızlıca bulmamız lazım arkadaşlar. Şu arabanın bagajına bakayım. Vallahi bunda pek bir şey görünmüyor. Lastik arabaların üstünde takılı olabilir mi ki? Yo, umarım öyle değildir. Eğer öyleyse bütün arabaları böyle tek tek gezmem gerekecek arkadaşlar. Bu arabanın lastikleri de... Oğlum buradaymış ya. Ben buradan geçmiştim ya. Nasıl görmedim? Neyse son bir parça kaldı arkadaşlar. Bir tane para... Oğlum o da buradaymış. Vallahi tamamladık. Tahmin ettiğimden daha da kolay bitirdik arkadaşlar. Ama tabii ki ilk bölüm birazcık daha kolaydı. Şu anda 100 tane yıldızımız var. Hızlıca 3. bölüme geçip daha fazla yıldız biriktirelim. Bakalım sahilde neler varmış. Yıldız, gözlük, sörf tahtası, bir tahta parçası gibi bir şey var. Yengeç var. Topumuz var. Ve kumdan kalemiz, bir de değişik bir kağıt parçası gibi bir şey. Vallahi ne olduğunu anlamadım. Oha, ilk kağıt parçasını bularak başladık vallahi. Bir de gözlük varmış. Gayet güzel başladık arkadaşlar. Burada bir tane sörf tahtası var. Bunu da aldık. Bu geminin içinde başka bir şey görünmüyor. Ama galiba adada bir şey gördüm. O da burada. Bir tane de yengeç bulduk. Ve bir parça daha kağıt bulduk. Şuradaki geminin içinde de gözlük var. Bunu da aldık. Sanırım bu küçük adadaki işimiz bitti arkadaşlar. Bir de şu diğer adaya gidip bakalım. Bu geminin içi de boşmuş. Şu basamakların olduğu yere de bakalım. Bu kayalıklarda pek bir şey görünmüyor. Ama adanın içinde kesin vardır. Oha, tahta parçası varmış. Az kalsın görmüyordum ha. Aldık onu. Bir tane yıldız bulduk. O da tamam. Bir tane sörf tahtası var. Bir tane de yengeç bulduk. Ben bu adadan böyle bir şeyler çıkacağını biliyordum valla. Ama galiba bu fenerin tepesine çıkamıyoruz arkadaşlar ya. Etrafında da başka bir şey kalmamış zaten. Şimdi plaja tekrar geri dönebiliriz. Zaten plaja da hiç uğramadık herhalde arkadaşlar ya. Bakın vallahi çok güzel bir yermiş. Burada bir tahta parçası var. Bir tane de top bulduk. Vallahi çok iyiymiş burası ya. Bir tane daha top bulduk. Ben buraya daha sonra arkadaşlarımla falan tatil yapmaya gelirim yani. Biraz fazla yengeç var ama olsun arkadaşlar. Onları da zaten şimdi topluyorum. Oh, bir sürü şey buldum. Şu kalelerin iki tanesini buldum. Şu tarafa doğru gidelim bir de. Bir tane sörf tahtamız var. Onu bulduk. Burada bir kağıt parçamız var. Burada da tahta parçamız. Ve tahta parçasını tamamladık bile. Bir tane daha kağıt var, onu da aldık. Bir tane top bulduk. Oğlum kim atıyor bu topları buraya? Ta nereden gelmiş baksanıza. Biri de tam araya kumdan kale yapmış. Onu da aldık. Şöyle yukarılara bakalım.
Vallahi yukarılarda yine bir şeyler görünmüyor. Şu ağaçların dibine, aralara falan bakmam lazım. Bir tane daha sörf tahtası bulduk ve onu da tamamladık. Şöyle kenarlara bakayım. Vallahi yukarıda bir şeyler varmış gibi geliyor hep ya. Ama hiçbir zaman da bir şey bulamıyorum. Şu ağaçların arasına bakayım. Burada kesin bir şey vardır dedim ve gözlüğü de tamamladık arkadaşlar. Bir tane kağıt parçası, kağıdı da tamamladık. Çok az eşyamız kaldı. Deniz yıldızı var. Onu da alalım. Bir tane deniz yıldızı, bir yengeç, bir tane topumuz kaldı. Yengeci bulduk. Bir top, bir de deniz yıldızımız var. Onun dışındaki her şeyi tamamlamışız. Onları da hızlıca bulmam gerekiyor. Ve sanırım sonuncu topu da buldum arkadaşlar. Ta ağacın tepesine gelmiş ya. Şimdi yıldızı da bulduktan sonra bu haritayı da tamamlıyoruz. Hemen şöyle bir kuş bakışı atalım bakalım nerede olabilir. Biraz şu tarafa bakayım. Nerede oğlum bu deniz yıldızı ya? 2 saattir arıyorum, bulamadım arkadaşlar. Bulmam lazım ama artık bir de şu... Oha, gördüm. Vallahi da gördüm ha. Kuş bakışı muhabbeti işimize yaradı arkadaşlar. İşte deniz yıldızımız da burada. Ve plajımızı da tamamladık. Şimdi hızlıca lobiye dönebiliriz. 140 tane yıldızımız oldu. Şimdi gidip bu yıldızlara yeni yeni petler açacağım arkadaşlar. Burada iki çeşit var. Biri 15, biri de 50 yıldız olan. Bu 50 yıldızlıktan iki tane açalım bakalım. Acaba ne çıkacak çok merak ettim. Ya en yaygın olanı çıktı. Daha başka bir şey istiyorum ya. Umarım bu sefer nadirlerden gelir arkadaşlar. Açılıyor ve bir tane fil çıktı. Galiba fil epik oluyordu. Burada hediyelerimiz birikmiş. Onları da toplayalım. Oh, bir sürü yıldızımız oldu valla. Şimdi iki tane daha pet açabiliyoruz. Hemen açalım bir tane daha, bakalım ne çıkacak. Çok heyecanlandım. Maymun çıktı. Yani hippodan daha iyidir. Hemen bir tane daha açalım. Umarım bu güzel bir şey çıkarıyor. Bekliyoruz bakalım ne çıkacak. Oo, Tiger diyor. Oğlum en nadirlerden birisi çıktı. Galiba en güçlü petim Tiger olan. Çünkü ipucu verme süresi en düşük olan Tiger. O yüzden ben Tiger'ı takacağım arkadaşlar. Şöyle takalım hızlıca ve sıradaki haritamıza geçebiliriz artık. Bu pet bizim bayağı bir işimize yarayacak. Yani eşyayı bulamadığımız yerde bize fazlasıyla yardımcı olacak. Sıradaki haritamız kış haritası.
Bakalım buranın zorluk derecesi nasıl olacak? Oo, buzlar var. Değişik boynuz gibi bir şey. Penguenler, snowboard, hediye kutusu, kayak, kardan adam, bir de buz varmış. Tamamdır arkadaşlar, görev anlaşıldı. Hemen toplamaya başlayalım. Bir tane hediye kutusu buldum bile. Arkadaşlar aramızda kalsın ama bu harita bayağı bir zor görünüyor ya. Çünkü her yer birbirine benziyor. Bu arada bir tane de kardan adam buldum. Başka şu aralara bakalım. Oo, kayak seti bulduk. Bunu da alalım hemen. Şöyle kenarlardan dolaşalım. Sanki hep aynı yerden geçiyormuşum gibi geliyor yani. Baksanıza. Bütün ağaçlar, ışıklar, her yer birbirine benziyor. Neyse, bir tane daha kardan adam bulduk. Oha, bir tane daha kutu buldum. Şimdilik iyi gidiyoruz galiba. Buranın yukarısında var mıdır? Neyse, önce bir aşağıyı bitirelim. Bir tane de kayak seti bulduk. Şu aralarda pek bir şey görünmüyor. O zaman devam edelim. Oha, boynuz gibi bir şey buldum. Valla bunun da ne olduğunu anlamadım ki yo. Siz biliyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Bir tane snowboard buldum. Oha, bir tane daha buldum snowboard. Vallahi çok iyi gidiyoruz ha. Bakalım şu aralara, bir tane boynuz gibi olan şeyden buldum. Buraya bakmış mıydık ya? Vallahi bakmış bile olabilirim. Oha, bir tane daha boynuz buldum. Hadi bunun yukarısına bir çıkıp bakalım. Ama yine pek bir şey yok gibi arkadaşlar. Bu tepelerde hiçbir şey olmuyor ya. Tuzak gibi koyuyorlar sanki. Neyse, inelim şöyle aşağıya. Şu karşıda yine bir tane kayak seti buldum. Onu da aldık. Vallahi bunları toplayıp kime veriyoruz onu da hiç bilmiyorum ha. Oha, buz parçaları buldum. Yani topladıktan sonra keşke benim olsa ya. Mesela şimdi bir paket daha buldum. Bu paketlerin içinde ne var bilmek istiyorum. Bana verseler ne olur ki yani. Bu arada konuşurken bir tane snowboard, bir tane de boynuzdan buldum arkadaşlar. Vallahi tahmin ettiğimden daha iyi gidiyoruz. Ama işler birazcık zorlaşabilir son parçalar kalınca. Mesela daha hiç bir tane bile penguen bulamadım. Bir de şu buz parçalarından bulamıyorum ya. Umarım böyle bir sağa bir sola dolaşırken gözden kaçırmıyorumdur bazı şeyleri. Buraya gelmiş miydik? Vallahi da gelmiştik ya. Oha, bir tane penguen buldum. Anam, vallahi çok tatlıymış ha. Keşke bu penguenlerden daha çok olsaydı ya. Şöyle şu araya girelim bakalım. Burada da pek bir şey görünmüyor. Bunun tepesine bakmış mıydık? Vallahi bakmadık da keşke çıkmasaydım. Bu tepelere gerçekten hiçbir şey koymuyorlar ya. O zaman biz de aşağıya inelim. Ne yapalım yani? Şu taraftan ineyim.
Oha, bir tane daha snowboard buldum. Ve snowboard'u da tamamladık. Nerede bu eşyalar? Oha, buz parçasını buldum arkadaşlar. 2 tane daha buz parçası kaldı. Ya o kadar yer dolandım. Daha hala bulamadığım bir sürü malzeme var, anlamadım ki. Hop, şuradan da atladık. Oha, buz parçasını buldum. Demek ki ışıkların altından sarkıyor. Vallahi hiç bulmamıştım şimdiye kadar. Ama bir tane daha buldum şimdi. Nasıl kamufle olmuş gördünüz mü? Şu ağaçların arasında bir tane daha boynuz gördüm. Ve onu da tamamladık arkadaşlar. Vallahi iyi gidiyoruz gibi yani, bakalım. Daha bulamadığımız birçok şey var ama hepsini bulacağız, hiç merak etmeyin. Bence artık petimizi kullanma vakti geldi arkadaşlar. Hadi Tiger, bana yardım et. Bakalım neredeymiş bulamadığım eşyalar. Galiba götürüyor birisine. Hani oğlum nerede? Ya buradaymış ya. Bu buz parçasını ben nasıl görmedim? Şimdi bulamadığım bir tane daha buz parçası var. Hızlıca bütün sokak lambalarını kontrol edip son buz parçasını da bulalım. Artık diğerleri için de yardım isterim. Zaten 1,5 dakika sonra aktif olacak Tiger'ımız. Bu aralara da bakmıştık. Oha, hediye kutusunu buldum. Son bir tane kutu kaldı arkadaşlar. Nerede olabilir? Nerede olabilir? Oha, buldum. Vallahi da buldum. Bu hediye kutularını da en zor yerlere koymuşlar ya. Şimdi 2 buz parçası, bir penguen, bir tane kardan adam, bir tane de buz bulmamız gerekiyor. Daha da varmış oğlum ya. Neyse halledeceğiz, sıkıntı yok. Önce şu buz parçasını bulup bir tamamlayalım bakalım. Burada da ne çok sokak lambası varmış ya. Sadece sokak lambalarına bakıyorum şu anda.
A few moments later.
Ve sanırım buz parçasını bulduk. Onu da tamamladık. Vallahi 4 parça malzememiz kaldı. Onları da hızlıca bulmam lazım. Bir tanesini Tiger'a bulduruyorum. Hadi bakalım götür beni Tiger. Neredeymiş bu bulamadığımız malzeme? Oğlum buradaymış ya. Hem de kocaman gözümüzün önündeymiş arkadaşlar. Vallahi ben hiç bu kadar yakında beklemiyordum. Diğer buz parçasını da buldum. Bir penguen, bir de kardan adamımız kaldı. Acaba bunları çok mu kuytu köşeye koydular ki? Şöyle bir kuş bakışı yapalım. Biliyorsunuz daha önceki haritada işe yaramıştı. Şöyle genel bir bakacağım. Görebilir miyim ki? Yo, burası önceki harita gibi değil ki. Bayağı karışık görünüyor. Bu şekilde olmayacak gibi arkadaşlar. Biz en iyisi sağlara inelim. Aşağıda birazcık daha dolanalım. Belki buluruz. Hem de Tiger'ın 30 saniyesi kaldı. Birini bulursak zaten diğerine Tiger'ın süresi de dolmuş olur. Şöyle kenarlara, kuytu köşelere, her yere bakacağım. Şu arkaya bakmış mıydık? Bakayım.
Oğlum. Aha buldum. Vallahi da buldum kardan adamı. Ya nerelere saklamışlar görüyor musunuz? Buraya da girmeyi unutmuşum arkadaşlar. Neyse bir tane penguenimiz kaldı. Tiger'ımızın da 5 saniyesi var. Ve ona da gerek kalmadı. Sonuncu eşyamızı da bulduk. Vallahi çok zordu ya bu bölüm böyleyse diğerlerini düşünemiyorum arkadaşlar. Önce bir şu hediyelerimizi toplayalım. Yine bir sürü birikmiş baksanıza. Bir tane de pet hediyesi var arkadaşlar. Onu da belki diğer videoda kullanırız. Ve 5. haritamız açılmış. Benim en çok merak ettiğim harita. Girsem mi girmesem mi? Neyse arkadaşlar bu haritayı bir sonraki videoya bırakacağım. Zaten 8 harita vardı, 4'ünü tamamladık. Kalan 4'ü de artık diğer videoya kalsın. Hadi o zaman kapanışa geçelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.